Milli Piyango biletleri. Milyonlar çekiliyor. 800 milyon.
Büyük yılbaşı ikramiyesi 800 milyon lira olarak açıklandı. 2026 yılına milyoner olarak girme hayali kuran vatandaşlarsa Antalya'daki bayilerin yolunu tuttu. Yılbaşı bileti almak isteyen vatandaşlar uzun kuyruklar oluşturdu.
Milli Piyango'nun yılbaşı çekilişi için geri sayım başladı. Gün yaklaştıkça büyük ikramiye heyecanı da Antalya'da uzun kuyruklarla kendini gösterdi. Kimisi çeyrek bilet aldı, kimi de tam biletle ikramiye hayalini katladı.
Çeyrek aldım, iki tane aldım.
Bütün alabilirim belki.
Geçtiğimiz yıllarda büyük ikramiyelerin Antalya'ya isabet ettiğini hatırlatan Antalya Şans Oyunları ve Milli Piyango Bayileri Odası Başkanı Sercan Çobanoğlu, kentte piyango heyecanının her yıl artarak sürdüğünü söyledi.
Talih kuşu uçmaya başladı. Büyük ikramiye tarihin en büyük ikramiyesi olan 800 milyon. Biliyorsunuz geçen sene Antalya'ya çıktı, Muratpaşa'ya çıktı. Muratpaşa bu konuda rüştünü ispatlamış bir ilçemiz. Gösterilen ilgiden memnunuz bayiler olaraktan. Şimdiden daha kaç gün olmasına rağmen uzun kuyruk oluşmaya başladı.
Vatandaşlar yıllardır olduğu gibi online olarak da bilet alabilecek, ancak birçok kişi için bayiden alınan fiziksel bilet yılbaşı heyecanının vazgeçilmez bir parçası.
Biliyorsunuz bu bir gelenek. Klasik Milli Piyango bileti olmazsa olmazımız. Dedelerimizden, babalarımızdan gördüğümüz kadarıyla herkes evinde bir yılbaşı biletini görmek istiyor. Bu yüzden biz fiziki biletin daha çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Müşterimizin daha çok ilgisinin fiziki biletten yana olduğunu düşünüyoruz. Ve bunu da görüyoruz ve hissediyoruz da.
Büyük ikramiye heyecanını yaşarken dikkat edilmesi gereken bazı noktalar da var.
Biz zaten bu konuda slogan belli. Lütfen biletinizi ruhsatlı Antalya bayilerinden alın. Hem şehrinize hem bayinize sahip çıkın diyoruz. Çıkana şimdiden hayırlı olsun diyorum. Gerçekten büyük bir ikramiye. İnşallah ihtiyacı olan kişilere çıkar. İnşallah parayı kullanacak olan kişilere çıkar. Herkese bol şanslar diyorum.
Evet, biz de an itibarıyla başkanımızın elinden biletimizi alıyoruz.
Evet.
İnşallah şans bize de güler diyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. Bol şanslar diyorum.
Teşekkür ediyorum, çok sağ olun.
Sağ olun.
Sonuç olarak hayaller farklı olsa da istek aynı.
Ben dünyayı gezdim ama bir daha gezerim.
Ümidiniz var mı? Sizce çıkar mı size?
Ya inşallah. Daha önce herhalde bir buradan bir gene çıktı. Çıkarsa da işte borçları ödeyeceğiz. Kartların borçlarını ödeyeceğiz. Geri kalanı da işte yiyeceğiz yani. <laughs> Aynen.